Şu an birazdan Ruhi gelecek. Değil mi Oğuzhan? Ruhi bekliyor.
Ruhi Çenet videolarını kaç kişi takip ediyor burada?
Kim geliyor? Ruhi. Şu an bayağı buradayız. Ruhi Çenet bayağı dinledik.
Can Yavuz geldi.
Evet. Nova Prospekt de burada. Buradan gösterelim. Oğuzhan'ın parmaklıklar arkasına sakladı. Oğuzhan çık. Çıkmak ister misin? Çıkmak ister misin? Ha?
Beni mi trollüyorsun ya? Açılmıyor.
Artık kanal benim.
Abi.
Hadi görüşürüz. Hadi arkadaşlar. Sadece artık kanalın tek sahibiyle tanışın. Adım Onur. Hadi güle güle. Gelme lan. Gelme. Oğuzhan nasıl hissediyorsun?
Güzel hissediyorum.
İyi.
Şu an güzel bir tanıyanlar çıkıyor. <laughs>
Aynen ben de iyi hissediyorum. Bayağı tanıyan çıktı. Biz de kartlarımızdan da verdik bayağı.
Aynen. Şu an üç tane kaldı bende.
Burada babofilms ekibi burada. Bakın Murat orada ama gözükmüyor şu an.
Beni de...
Evet burada da Duru Önver var. Ve Oğuzhan'ın hayranı. Şu an bayağı bir yoğun geçiyor burası. Bayağı kalabalık. Vlog'a hiç devam edemedik.
Aynen.
Evet Oğuzhan. <laughs> Abdullah da burada.
Kartlarımızdan verdik gelen arkadaşlarımıza. Bu arada.
Aynen. Burada kartlarımız vardı. Bunlardan bol bol verdik gelenlere. Ama bugün son günde, o yüzden artık bizimle ancak karşılaşırsanız görebilirsiniz. Merhaba Abdullah. Buradan ne demek istiyorsun?
Abone olun. Hepinizi seviyorum.
I L S standındayız. Bizim de dahil olduğumuz stand.
Baba yorgun.
Geziyoruz şu an. Fuar, fuarı geziyoruz.
Mübarekler burada.
Size bir mübarek göstereceğim. Evet. Al bakayım. Ahsen T V.
<laughs> Baktı.
Tam da baktı hadi bir çekerken. Evet Oğuzhan. Gel buraya.
Aman Allah'ım abi neredesin?
Bize bir şey söylemek ister misin? Adam. Evet. Çok çok
Çok bu kadar çok çok bir etkinlik yok ama güzel yani. Ortamı herkes
Aynen.
Aynen. Cosplayler olmasa.
Şimdi fuar gerçekten düne göre çok kalabalık. Oğuzhan neredesin? Ha, Oğuzhan kaybettim. Evet. Aa, ters oluyor. Her türlü ters.
Pat Normal T V oldu. <laughs> Pat Normal T V'ye abone olun. Abi İngilizce.
Bakayım. Oğuzhan şu an kitap bakıyor.
Ya mangaların olduğunu bana söylemediler burada ya.
Hop. Ne?
Mangaların falan çizgi romanların olduğunu.
Hadi gidelim dostum.
İlla birinin söylemesi mi gerekiyor? <laughs>
Oğuzhan sonunda üçüncü ve bizim son günümüz olan şeyi bitirdik burada ve eve gidiyoruz. Baya bugün yorucuydu. Hele hele diğer daha tanınmış YouTuber'lar için daha çok yorucu bir gündü.
Aynen. Bize yorucuysa
Aynen, onlar artık <laughs> Kaya Giray zaten artık böyle uyuyacak gibiydi.
su alalım şuradan.
Bayağı yorulmuştu yani o kadar fotoğraftan sonra. Evet, su alalım tabii.
Su alalım.
Güzel bir iki gün oldu bizim için. Özellikle bugün daha güzel oldu. Tanışmak, tanışmak istediğimiz birkaç YouTuber'la da yakından tanışmış olduk. Özellikle Sıradan Adam, babofilms gibi kanallarla.
Ha.
Bizim için iyi oldu. Videoyu da burada sonlandıralım. Ben de artık çünkü gırtlak kalmadı. Uyuyacağım şimdi. Ses, ses gitti yani. Çünkü çok tozluydu ortam. Bayağı bir toz vardı. Millet sürekli gezindiği için. Bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bizi görüp de yanımıza gelen herkese <laughs> teşekkür ediyoruz ayrıca. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, günaydın. <laughs>
Yokuş çıktığımız için.